Merhaba arkadaşlar.
Şimdi boyama.
Ben balıkçı.
Hayır,
Ben dalgıcı. Ben de altı.
Şimdi ne yapıyoruz aslında? Bir boyama yapıyoruz, değil mi?
evet.
Dalgıcı çizeceğim.
Ben çizmeye başladım.
Ne çiziyorsun?
Ben de ahtapot.
Anne bu boyamıyor diyor.
O zaman başka bir kalem al.
Anne.
Şimdi İklim buradaki küçük ahtapotu çiziyor. Alptuğ da buradaki dalgıcı çiziyor. Farklı çizme teknikleri kullanıyorlar. Değil mi annem? İklim bakarak çiziyor. Alptuğ da dalgıcı üzerine koydu. Kenarlarından giderek çiziyor. Değil mi oğlum?
Gidiyor mu? Olmadı.
Evet, oluyor bence. Devam et. Vazgeçme. Tamam arkadaşlar.
Ben bitirdim.
Tamam, Alptuğ'u bekleyeceğiz.
Ucunu bile çizdim.
Tamam.
Gel bakayım.
Şimdi içini boyayabilirsin renkli renkli. Ahtapotun renginde.
Ahtapotun renkleri var. Pembe.
Ya da başka bir renkle boyayabilirsin.
Pembe gözü siyah. Anne. Tamam pembe. Her şey pembe benim. Ama ben denizdeki bir şey çizeceğim. Sen söyle, ben bunu bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun?
Ahtapotun denizdeki rengi. Söyle.
Beyaz.
Beyaz.
Şu an zaten beyaz. Pastel boyalarını getir. Pastel boyalarını belki renklendirmek istersin.
Anne bak. Yapıyorum.
Bakalım. Evet, Alptuğ da görüyor musunuz? Çiziyor. Devam et bakın.
Saç yok burada.
Evet, saçı yok. Ayaklarını getirdin mi?
Anne ayakları
Evet.
beyaz. Ortası mı beyaz?
Ayakları beyaz.
Orta. Ben bunu şimdi robot çiziyorum.
Şimdi direkt.
Anneciğim ben direkt.
İstediğin bir rengi seçebilirsin bir tane.
Hadi direkt. Öyle ama denizdeki rengi.
Bak pembeye boyayabilirsin. Çünkü bu ahtapot pembe. Bakın.
Hayır anne, denizdeki rengi.
Denizdeki rengi tamamen beyaz. Alptuğ, seni nasıl gidiyor bakalım. Çok güzel. Bu ne? Dalgıç değil mi annem?
Kocaman.
İklim. İklim mora boyuyor.
Kocaman bir şey. Bunda da kocaman bir şey.
Hı, sen de boya artık Alptuğ, çizdiysen.
Eli. Eli.
Elleri mi o? Bakalım ellerine.
Saçı yok.
Evet, çünkü bone takmış.
Birazcık kıskına benziyor. Kıskına benziyor ama
Biz boyama challenge yaptık yani, değil mi?
Anne bitti benimki.
Hah, Alptuğ'un dalgıcı, İklim'in ahtapotu.
Anne bak. Dalgıcım sos yapıyor.
Aa, dalgıcın sörf mu yapıyor? Çok yaratıcı, çok güzel değil mi? İklim'in.
Şimdi başka bir şey çizelim.
Ama bir şey söyleyeceğim. İklim'in de çok güzel olmamış mı? Bence çok benzedi. Ortasını da boya bence ya. Onu da böyle başka bir renk. Ha, olur. Alptuğ da boyuyor. İstersen pastel boyalarını da kullanabilirsin.
Boyayalım. Ben bitirdim. Şimdi başka bir şey. Anne istediğimiz rengi boyayabiliyor muyuz?
Evet. Tabii ki de İklim bak. İstediği renge boyadı.
Şimdi
İklim'in yaptığı resim bu arkadaşlar.
aslanı çizelim.
Alptuğ'un yaptığı resim bu.
Ben aslanı çiziyorum şimdi.
Bence ikisi de kazandı. Değil mi?
Şimdi aslanı çiziyorum.
Aslanı mı çizeceksin?
Evet.
Ama bir dakika, bir tane çizecektik. Alptuğ'un da bitirmesini bekleyelim.
Bir tane daha çizelim. Anne bir tane daha çizelim. Lütfen.
Annem çizmek istiyorsanız tabii ki çizebilirsiniz.
Ama sen de video çek.
Tamam.
Anne şu köpek balığı ver, köpek balığı.
Tamam. Ama
Hayır ben kartalı çizeceğim.
kartalı mı çizeceksin?
Evet.
Tamam. Al.
Yani kaplanı çizeceğim.
<laughs> Kaplan mı? Al.
Kaplan aman kaplan.
İklimde aslan mı çizecekmiş?
Evet.
Ama bir dakika, son halini bir gösterelim. Ahtapot neredeydi?
Burada.
İklim. Tamam ama şeyi nerede? Oyuncağı nerede? Ha, arkanda mı? Arkanda. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu İklim'in çizdiği ahtapot. İklim burada. <laughs> Bu da, bunu katalım anneciğim. Alptuğ'un çizdiği dalgıç. Alptuğ da burada. Hangisini daha çok beğendiniz?
Anne bir tane daha çiz alıp bir tane daha çizelim. Ama ben küçük çizdim.
Evet. Evet ama onu sonra yapalım, tamam mı?
Ben küçük çizdim.
Ama çok güzel oldu biliyor musun? Aynısı oldu bence. Bakın Alptuğ'unki de benziyor. İklim'inki de.
Hadi yanına bir tane daha bir hayvan çizelim.
Tamam ama onu birazdan çizeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Alptuğ sen de hoşçakalın ya.